Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu da birlikteyiz. Bugün aslında e, alfa test videosunu yayınladık. Şimdi artık çekiliş, çekiliş videosunu yayınlamanın vakti geldi. Arkadaşlar bu ayki çekilişimizde beş kişiye Tayf-, beş kişiye Typhoon vereceğiz. Typhoon e, uçak gemisi. beş kişiye de otuz gün özel hesap vereceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey bu videonun altında bulunan formu doldurmanız. Formu sadece şu I D'nizi yazmanız. Mesela bakın benim adımda özel isimler var. Burayı ben bu şekilde hani girmeniz, özel karakterleri girmenize gerek yok. Sadece beyaz şahin ise beyaz şahin, şey, e, kara şahin ise kara şahin örnek veriyorum. O şekilde onu girmeniz bizim için yeterli olacak ya da kendinize göre bir isim de hani verebilirsiniz. Hani bunda bir problem yok. Bu tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Sadece önemli olan benim için şu oyuncu kimliği, oyuncu I D'nizi, kimliğinizi düzgün bir şekilde girdikten sonra hiçbir tür probleminiz yok arkadaşlar. Ee, şimdiden kaz-, kazanan herkesi şimdiden tebrik ederim arkadaşlar. otuz günde şunu vereceğiz. Bazen V I P olarak buradakiyle karıştırıyorsunuz. Yani, e, buradaki V I P ile karıştırıyorsunuz. Sakın bu değil. E, biz buna özel hesap veriyoruz arkadaşlar. otuz günde oyun size özel hesap verecek. E, hediyeleri oyun gönderiyor. Oyun yetkililerine bağlı arkadaşlar. Yani onlar ama en kısa zamanda göndermeye çalışırlar. E, çekilişin durumu zaten katılım oluyor. Yani sağ olun var olun. Katılım olduğu için de hani bu hafta için Perşembe günü falan yaparız. Cuma günü de İnşallah hediyelerimiz gelir. Gelmezse de oyun tabii ki en kısa zamanda bu hediyeleri gönderecektir. Çünkü oyunun elinde bu. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kazananlara şimdiden tebrik ederim ve katılacak olan herkese de bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.